Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minisler Çorba videosunu çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Baksana Pepe ne yapıyor ya? <laughs> Evet. Evet, ben de şekeri çok seviyorum. <laughs> Çocuklar, annem gelip yemek yememizi söyledi. Ben istemiyorum. Ben de istemiyorum. Ama annem üzerinde ya, ama annem sonra yemeğimizi yiyip bitirdikten sonra pasta da olacağını söyledi. Bakmak ister misiniz? Evet. O zaman gelin bakalım. <laughs> Orada. İşte o. Çilekli. Hmm, çok leziz gözüküyor. Hadi gelin yiyelim. Evet. Çocuklar bekleyin bakalım. Eğer çorbanızı ye- içmez, yemezsiniz pasta falan yok çocuklar. Ama anne ya, ama çok leziz gözüküyor. Hadi çocuklar oturun masaya. Tamam. Çocuklar, ben burada oturmak istemiyorum. Damla, yerimizi değişebilir miyiz? Hmm, tamam. Aferin çocuklar, yemeğe başlayabilirsiniz. Oo, çok güzel. <laughs> Hmm, bu çok lezzetli gerçekten de. Harika. <laughs> Yay. Ben de yiyeceğim. Ee, anne ben ağzımla yiyeceğim. Ağzımla değil de. Hayır. İşte anne ben kaşıkla falan yemeyeceğim. Tamam kızım. Nasıl istersen öyle de yap. Senin işine karışmayacağım. Kızım her yerini çorba yaptın. Sana artık çorba kızım diyeceğim. <laughs> Çorba yaptın her yeri. <laughs> Hmm. Hmm. Kızım ne oluyor? Çorbanda bir şey mi var? Niye yemiyorsun? İstemiyorum. Çok kötü. İstemiyorum ben bunu. Kızım, bak hep kuru şeyler yersiniz. Sulu yemekte yemek çok gereklidir. Aa, istemiyorum. Kötü. Denesene. Hem ben de deneyince beğenirsin. Ne de olsa kardeşlerin de denedi ve çok hoşuna gitti. Hmm, kesinlikle denemelisin. Orgu bu. Kızım o kadar yeme. Ağzında yemek alırken konuşma. Bu size de ait. Kızım bak, denemelisin. Hayır, hayır, hayır. Bak, karamel denemezsen sana pasta da olmaz. Ama ben pastayı çok severim. Pasta güzel. Ay, bu çok kötü. Yuttum iyi ki. Anne, peki bu yemeğin adı ne? Bu ezogelin çorbası. Uuu, bence bunu sıkı sıkı yapmalısın. <laughs> Evet çocuklar, sizin için yaparım. Karamelde kaldık şimdi. Karamel hadi, çok güzel bir şeydir bu. Hayır, bu çok iğrenç. Hayır. Sadece dene. Tamam. İyi. Hmm, bu çok lezzetliydi. Aa, bunu sıkı sıkı yapmalısın anne. Tamam çocuklar. En iyisi ben sizin kablarınızı alayım. Harikaydınız. Şimdi diyeyim bakalım. Yemek hoşunuza gitti mi? Evet. Harikaydı. Ağzınızı da silme zamanı. Hadi gelin buraya bakayım. Ay. Teşekkürler anne sildiğin için. Bir şey değil.
Teşekkürler anne. Çok teşekkürler. Geçin oturun, pasta zamanı. Kızım, pasta ister misin? İstemiyorum. Ya, bu da güzel. Ah, kızım. Özür dilerim. Neyse, ben pasta gideceğim. Sen pasta istemediğinden emin misin? Hı hı. Tam mı emin misin? Hı hı. Çorba en iyisidir. Ya, bence pasta güzel. Ne de olsa pastayı sen daha çok seviyordun. Ya bence istiyorsun. Hı hı, İstemiyorum. Tamam çocuklar, artık pasta zamanı. Yay. Yay. Pastayı vereyim. Hadi yiyin şunları. Anne, sanki sen dilimi kesince daha daha koyu pembe oldu. Evet çocuklar, öyle oluyor. İşte iç tarafı öyle de. İçi yani çilekli oldu. Hmm. Güzel mi? Hı hı. Tamam. Sen istemediğinden emin misin? Bana çorba yeter.
İkinci kabımda yiyorum. Anne, annem getirdi. Bakın biz ne görmedik. Hı, tamam. Ya tamam ya. Şaka şaka. Annem bana çok çok da çok dökmüştü. İşte ben onu hala yiyip bitirmedim. Hı, benimki bitti. Benimki de. Ay yemek istemiyor musun? Emin misin? Hı hı. O zaman ben yerim. Ya ben yerim. Ben yiyeceğim. Hayır ben yiyeceğim. Hayır. Evet. Evet. Woo. Bak bak bak. Köpek sevdi. Evet. Hayır o benim. Evet. Ne oluyor bu? Hmm. Bu mutfağın hali ne böyle? Burada ne oldu? Anne. Ouch. Ya köpek de mi tükür? Köpek de mi tükürür? Seni kötü köpek. İğrenç seni, iğrenç, iğrenç.
Geç bakayım buradan köpek. Köpek, köpek geç buradan. Baksana bana. Aa, fıy. Ne tükürüyorsun bana? Ne yapıyorsun? Hmm, Bu çorbayı bu kadar lezzetli olacağını hiç bilmiyordum. Bu dünyanın en lezzetli çorbası. Ben süper yemek.